Ekrem İmamoğlu demişken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönelim.
Evet.
Biliyorsunuz Sayın Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığı seçimleri döneminde vaatleri vardı. Bu vaatlere ilişkin de çok iddialı konuşmaları vardı ve İstanbul halkı da bu vaatlerin aslında sonuçlarını görmek istiyordu. Bu vaatlerin sonuçları nedir? Gerçekleşen vaatler var mı? İstanbul'un durumu nedir? Sizden bilgi almak isterim.
Şimdi geçen haftaki yaptığımız program hakikaten izleyicimizden büyük de ilgi aldı. Çok teşekkür ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile alakalı durumlar. Bu hafta da İstanbul Büyükşehir ile ilgili şöyle bir e, konu getirdik. Sayın İmamoğlu ne vaat etti, peki ne yaptı?
Hı hı.
Bundan sonraki haftalarda da başka konular da getireceğiz. E, bugün birkaç Sayıştay raporuna da değineceğim. E, isterseniz dilerseniz başlayalım.
Başlayalım, buyurun.
Arkadaşlar da ekrana versinler. Böylece devam edelim. Şimdi Sayın e, İmamoğlu'nun vaatleri var. Mesela şimdi birinci vaatinden başlayalım.
Hı hı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hiçbir işçi ekmeğiyle oynamayacağım. Hiç kimsenin işine son vermeyeceğim dedi Sayın İmamoğlu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi iki bin yirmi bir Eylül ayı sonu itibariyle toplam on üç bin üç yüz on iki çalışanın işine son verdi. Bunun yerine kırk dört bin dokuz yüz doksan beş kişi işe aldı. Şimdi birinci vaatinde Sayın İmamoğlu maalesef sınıfta kaldı. Her şey çok güzel olacak dedi ama gördüğünüz gibi güzel olmadı ve e, sıkıntılı bir durum oldu. Bu işte diyorum ya, bu işçiler nereye gidecek? Sayın Kılıçdaroğlu'nun mitinglerine gidecek. Bunlar başka nereye gidecek? Biraz araştırma yapılsın. Bunlardan mutlaka oraya gidenler tespit edilir. Şimdi mesela ikinci vaadine gelelim. İstanbul'da yirmi milyon metrekarelik yeni yeşil alan ile on beş yeni yaşam vadisi yapacağını vaat etti Sayın İmamoğlu. Ee, sonuç, AK Parti döneminde yapımı tamamlanan Kemerburgaz Kent Ormanı'nın tabelasını e, asıp vatandaşa ben yaptım dedi. E, buraların düzenlemeleri de AK Partili belediyeciliğin zamanında yapıldı. Böyle bir şey yapmadı. Bu ikinci vaat.
Yani Kent Ormanı projesi aslında Ekrem İmamoğlu'nun projesi değil miydi?
Yapamadı. Değildi tabii ki. İşte AK Parti döneminde yapımı tamamlanan Kemerburgaz Kent Ormanı'nın tabelasını asıp vatandaşa ben yaptım dedi.
Hı hı.
Bu kadar. Yaptığı bu.
O zaman bu vaatte aslında gerçekleşmemiş, ortada kalmış.
Ortada kaldı. Gerçekleşmedi. Üçüncü vaadine bakalım. İstanbul'da her yıl yüz bin tane ağaç dikeceğiz dedi.
Hı hı. Dikildi mi? Bu güzel bir vaat aslında.
Ya bu konuyla ilgili bir çalışma yok şu anda. Tam tersini hatırlarsınız, köprülerin altında dikey bahçeler vardı. Onları söktü Sayın İmamoğlu. Yani yüz bin tane ağacı ekmeği bırakın. Dikey e, biliyorsunuz İstanbullular bilir, e, dikey bahçeler vardı. O dikey bahçelerinin bakımını yapmadı. Onlar dedi lüzumsuz dedi, hepsini söktü. Bu da vaat üç. Üçüncü vaadi de olmadı.
E, yeşil alanlar azaldı mı böylece yani?
E tabii ki şu an, yani neden söküyorsunuz siz?
Onlar da sökülünce.
Yani dikey bahçeleri neden söktünüz? Sebebi nedir? Ne yaptı o dikey bahçeler mesela size? Niye söküldü? Şimdi geleceğiz. Tek tek konulara geleceğiz. Bakın.
Peki.
İstanbul'da kişi başına düşen yeşil alan miktarını üç katına çıkartacağız dedi Sayın İmamoğlu.
Hı hı.
üç katına. Yeşil alanları satışa çıkarttı. Örnek verelim. Büyükçekmece Albatros Kent Ormanı. Cumhur İttifakı meclis üyeleri imara açılmasına müsaade etmedi. Şehre yeni hiçbir yeşil alan eklemedi. Şimdi soruyorum buradan. Sayın İmamoğlu'nun yapmış olduğu büyük rekreasyon alanları hangisidir? İki buçuk yıl geçti. Tamamen algıyla gidiyoruz. Şimdi biraz sonra borçlarına da geleceğiz. Bakın.
Bu da gerçekleşmedi diyorsunuz.
Evet.
Peki devam edelim.
Şimdi gelelim. Beşinci vaat. Beş sene içerisinde metro hatlarını iki katına çıkaracağız dedi Sayın İmamoğlu. AK Parti döneminde başlatılan metro hatlarını kısmen devam ettirdi.
Hı hı.
Yeni hiçbir hat ve proje eklemedi. İşte yok.
Beşinci vaat de gerçekleşmedi diyorsunuz.
Beşinci vaat de yok. Şimdi bakın gittikçe göreceksiniz.
Peki.
Şimdi öyle vaatleri gelecek ki hem vatandaşımız gülecek, bazı vatandaşımız da üzülecek. Niye?
Peki bu iddialara da cevap vermek isterlerse yayınımız açık.
Tabii ki.
Bağlanıp cevap verebilirler.
Tabii. Ya bura Halk T V değil.
Hayır, aslında biz bu vaadi...
Geçen sefer beni Halk T V'ye bağlamadılar hatırlarsınız. Bura Halk T V değil yani.
Evet öyle ama burası özgür yayıncılık anlayışıyla ilerliyor ve herkesin cevap hakkını kullanması gerekiyor.
Kesinlikle. Ben Sayın İmamoğlu için Murat Ongun'u aradım. Dedim ki yayına gelir mi? Yayına gelmesi için bana hiçbir dönüş yapmıyorlar. Yani ben Sayın İmamoğlu'nu aslında burada ağırlamak isterim. Keşke gelse, kendisine bu soruları sorsak o da bize bunların cevabını versin.
Buradan davet etmiş olalım aslında e, ikinizi karşı karşıya getirelim ve dinleyelim.
Tabii ki, tabii ki. Çok sevinirim. Gelse bize soruları sorarız.
Halkımız da buradan bilgilensin.
Tabii ki.
Hep beraber burada sizin iddialarınızı, Ekrem İmamoğlu'nun cevaplarını alalım.
Medeni bir şekilde bir tartışma yapabiliriz. Evet.
Aslında güzel bir program olacağını düşünüyorum ben.
Bence de.
Davet etmiş olalım.
Evet. Marma, e, vaat altıya gelelim. Marmaray'ın kuzeyinde iki yakadaki raylı sistemleri birbirine bağlayan yeni bir boğaz geçişi yapılacak demiş Sayın İmamoğlu.
Hı hı.
Şu ana kadar yapılan hiçbir çalışma yok.
Aslında vaatler güzel. Gerçekleşse, keşke gerçekleşseydi de İstanbul halkı için böyle güzel projeler gerçekleşmiş olsaydı ve mutlu olsaydı İstanbul halkı.
Keşke.
Çünkü vaatler gerçekten güzel.
Mümkün değil. Yapabilme... İstanbul'da mı duruyor Duygu Hanım? Allah aşkına. Bir bakıyoruz Bodrum'da tatilde, bir bakıyoruz kayak tatilinde, bir bakıyoruz Yunanistan'da, bir bakıyoruz Glasgow'a gider, der ki e, çevrecilik hakkında konuşmaya kalkar. Bir tane arıtma tesisi yapmamış İstanbul'a.
Hı hı.
Bir bakarsınız Diyarbakır'da. Kayyumlarla alakalı gider Fransa'ya şikayette bulunur. Zaten İstanbul'da görebilen aşk olsun. Yani bu vaatleri nasıl yapacak? Mümkün değil. Tamamen algı üstüne götürüyorlar. Geçen programda gösterdim. Kaç trilyon lira e, reklam parası ayırdıklarını. Tamamen algıyla götürüyorlar. Şimdi mesela bakın vaat yediye gelelim.
Evet, devam edelim, verelim ekrana.
yüz bin araç kapasiteli otopark yapılacaktı. AK Parti döneminde inşaatına başlanan bir iki otopark dışında hiçbir yeni otopark inşaatına başlanmadı. Üstelik yirmi yıldır kullanımda olan Merter'deki kapalı otopark yok pahasına satıldı. Cumhur İttifakı'nın konuyu gündeme getirmesi ve kamuoyu baskısı ile satış iptal edildi. Nerede yüz bin kişilik otopark? Soruyorum kıymetli izleyicilerimize. Yok böyle bir otopark. Yalan. Vaat varsa, ha bu saatten sonra yaparlarsa onu da söylerim. Bak iki buçuk yıl sonra yapmaya başladılar derim. Ama maalesef yok bunlar. Bakın vaat sekiz. Atatürk Olimpiyat Stadı ve çevresindeki güneş enerji santrallerine, pardon, Atatürk Olimpiyat Stadı ve çevresi, çevresi güneş enerji santrallerine dönüştürülecek. Hiçbir çalışma yok. Bunlar vaatleri. Vatandaşlarımızın bunları bilmesi lazım. Öyle ben söylerim. Ondan sonra unutulur. Nasıl olsa o arada insanları kandırırım. Öyle bir durumun olması mümkün değil. Niye? İşte bizim gibi özgür ve araştırmacı soran bir basın da var. Yani kalkıp da öyle Halk T V'de sabahtan akşama kadar çok affedersiniz şakşakçılık yapmanın bir alemi yok. Ben onlara tetikçi medya diyorum. O tetikçi medya onun dışında Sayın İmamoğlu'na şu soruları bir sorsun mesela. Gelelim vaat dokuz. İstanbul kuzey ve güney sahillerine kurulacak rüzgar gülleriyle enerji üretimi sağlanacak. Hiçbir çalışma yok.
Bu da güzel bir vaatmiş.
Evet. Ama yok.
Keşke gerçekleşse.
Yok yani vaat var ama kendisi yok. Bakın.
Şimdi belki e, Sayın Ekrem İmamoğlu da programımızı izliyordur ya da danışmanlarından biri izliyordur mutlaka.
Evet.
Kendisine iletirler, belki hatırlar bu vaatleri ve İstanbul halkı için güzel bir adım olur.
Olur.
Bazılarını gerçekleştirir.
Öyle atmışlar ki şunu yapacağız, bunu yapacağız, bunu yapacağız. Hiçbir şey yok. Sabahtan akşama kadar işte gitsin resim sergisine. Bunlar heykel yapsın. Evet yani yaptıkları işler bunlar. Heykel yapsın. Ee, sonra da ego patlaması yaşasın. Yapraklar kendini alkışlasın. Böyle bir hayatın içerisinde yaşıyorlar. Şimdi bakın devam edelim. Gazi Osman Paşa Bilişim ve Üretim Vadisi açılacak İstanbul. Sonuç hiçbir çalışma yapılmadı. Nerede bunlar? Bu bilişim ve üretim vadisi nerede Sayın İmamoğlu? İşiniz gücünüz algı. Gelelim. Vaat on bir. Esenler'de Teknokent açılacak. Yok. Böyle bir teknokent yok.
Vaat on iki. Kartal Bilişim ve Üretim Merkezi açılacak. Böyle bir yer de açılmamış. Duygu Hanım, şu an yok böyle bir yer.
Gerçekleşen vaat yok mu?
Belki vardır. Arada bir tane çıkar.
Bekliyorum ben bir umut.
Şimdi bakacağız. Ee, yeni evlenecek ihtiyaç sahiplerine iki bin lira düğün hediyesi verilecek denilmiş. Hiç kimseye böyle bir sosyal yardım yapılmadı.
Bu da güzel bir vaatmiş. İhtiyacı olan vatandaşlar için gerçekten iyi olurdu.
Evlenenlere beyaz eşya ve mobilya yardım yapılacakmış. Yine böyle bir yardım da yapılmamış. Şimdi biz araştırıyoruz, bakıyoruz. Yaşlılar için vaat on beş, on adet gündüz bakım evi kurulacak demiş Sayın İmamoğlu. Böyle bir çalışma yok. Vallahi Sayın İmamoğlu, bir okulda okusaydınız, öğretmeniniz size gidip de bu kadar herhalde bir konuyla alakalı <laughs> bir vaadiniz olsa sıfır. Yani notunuz sıfır. Size okulda sıfır verirlerdi. Bu kadar olmaz. Sadece vaat yapmışsınız. Karne çok kötü. Durum çok kötü. Vatandaş da sizin bir karnenizi çıkartsa, bu kadar vaat sayıyorum. on beşinci on altıncı vaatteyiz şu an. Hiçbiri yapılmamış. Şimdi devam ediyoruz.
Bekliyorum ben.
Geçim destek paketi geçim sıkıntısı yaşayan ailelere iki bin yirmi lira yardım yapılacak demiş Sayın İmamoğlu. Böyle bir yardım çalışması yapılmadığı gibi var olan birçok kişinin de yardımı iptal edilmiş. Giden sosyal yardımlar.
Yardımlar iptal edilmiş.
Evet.
Acaba hangi gerekçeyle iptal edildi o yardımlar?
Bilmiyorum ki, Sayın İmamoğlu'na sormak lazım. AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, vatansever oldukları için mi değil mi? Bunların hep araştırılması lazım.
Mesela buna daha çok üzüldüm. Yardım alan vatandaşların yardımının kesilmesi daha da trajik bir durum.
Tabii ki.
Yani vaat gerçekleşmediği gibi yardım alanların da önü kapanmış.
Evet. Tabii bunu şimdi izleyen vatandaşlarımızın çoğu bu vaatleri bilmiyor. Ben de bilmiyordum Duygu Hanım. Yani açıyorum. Vay diyorum, İmamoğlu ne vaatler vermiş diyorum ama bakıyorum hiçbirini yapmamış. Şimdi devam edelim. Bakın vaat on yedideyiz şu anda.
Devam edelim. Verelim.
beş yüz kap-, beş yüz kişi kapasiteli yirmi adet yurt açılacak. Fütursuzca söylüyorlar yani. Gençleri tavlayacaklar ya, genç kardeşlerimi iyi izleyin. Bak size demiş ki beş yüz kişi kapasiteli yirmi adet yurt açılacak.
Hı hı.
AK Parti döneminde inşaatı tamamlanmış iki adet binanın tefrişatını yapıp altı yüz kişilik yurt açmışlar. Bakın şimdi yapmışlar, yazmış, yazdık. Bununla birlikte Küçükçekmece ve Bağcılar'da bulunan iki ayrı yurt binasının inşaatı da durdurulmuş. Yani şimdi yirmi tane yurt yapacağız demişler. AK Parti'nin devam ettirdiği iki yurdu açmışlar. İki tane de yurt binasının inşaatı durdurulmuş.
Hı hı.
Şimdi gençlerin sorması gerekmiyor mu bunu? Yani şunu demeleri lazım. Ekrem abi, yani geldin burada vaatlerde bulundun, mağduruz dedin, ceket çıkarttın, kol kıvırdın. Ama bakıyoruz hiçbir icraat yok. Yani bunlar nerede? Demesi lazım.
Nerede bu yurtlar diyorsun?
Mesela vaat on sekiz. Şehir tiyatrosu sahne sayısı iki katına çıkartılacak. Hiçbir yeni tiyatro salonu yapmamışlar kıymetli izleyicilerim.
İki katına çıkartılacak vaadi var.
Allah'tan Tayyip Erdoğan var. Allah'tan Cumhurbaşkanımız var. A K M'yi tekrar yaptı da baştan aşağı. Öyle bir yeri İstanbul'a kazandırdı. Yoksa bunların eline kalsa sanat da bitecek. Yani görüyorsunuz vaat vaat ama hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Devam edelim. Vaat on dokuz. on beş yeni kültür merkezi ve müze yapılacak.
Hı hı.
Şimdi inanın insan okurken sinirleri bozuluyor. Bu kadar vaat yapıl- söyleyip de yapılmaması olur mu Duygu Hanım? Bakın hiçbir çalışma yapılmadı. on beş kültür merkezi ve müze yapılacak. Yok. Devam edelim. Vaat yirmi. otuz yüzme havuzu ve otuz kapalı spor salonu yapılacak. Yeni hiçbir yüzme havuzu ya da spor salonu yapılmamış. Gençler, Allah aşkına sizi kandırdıklarını biz önceden beri size söylüyoruz. Nerede on beş tane kültür merkezleri? Şehir tiyatroları nerede? Size otuz tane yüzme havuzu, otuz tane kapalı spor salonu yapacak diyen İmamoğlu'na bunu neden sormuyorsunuz? Bu sizin hakkınız. Eğer şu vaatlerden bir tanesine inanarak oy verdiyseniz, Sayın İmamoğlu'nun gidip elini yakasından tutup bize bu verdiğin vaatleri neden yapmadı diye sormak hakkınız. Tabii bunu mecazi anlamda söylüyorum.
Hı hı.
Fiziksel açıdan kesinlikle böyle bir şey olamaz. Böyle bir durum sizin hakkınız. Nerede gençlerin yüzme havuzları Sayın İmamoğlu? Vaatte bulunmuşsunuz. Nerede kapalı spor salonları? Ama Glasgow'a gidiyorsunuz. Bir tane arıtma tesisi yapmamışsınız. Kanal İstanbul zararlı. Kanal İstanbul yapılırsa İstanbul biter. Siz İstanbul'u çivi çakmamışsınız ya. Bakıyorum da çivi çakmamışsınız. Siz AK Parti döneminde değil, yine C H P dönemiyle karşılaştıracaksınız ileride. Bunu Sayın Tevfik Göksu söyledi, çok güzel söyledi. Gerçekten bu dönemle karşılaştırılmayacaklar. Bakın, sosyal yardımlar artarak devam edecek. Sonuç, var olan sosyal yardımların bütçesi düşürülmüş Duygu Hanım.
Bu da enteresan olmuş gerçekten.
Enteresan değil, bunlar gerçek. Bunlar gerçekler.
İnanması güç var olan sosyal yardım bütçesinin düşürülmesinin bir açıklaması olmalı.
Duygu Hanım, bu vaatlerimizle ilgili girsinler internete. Lütfen izleyicilerimiz, bakın şu anda bize Instagram'dan sosyal yardımlarla ilgili veya bu konularla ilgili hemen mesaj atabilirler. Osman Gökçek'in hesabına girsinler Instagram'a. Orada şu anda resmimizi koyduk. Ya da Twitter'dan ya da Facebook'tan şu anda soru ve görüşler açık. Lütfen bana bu dediklerim yanlışsa kıymetli izleyicilerim, benim yanlış söylediğimi lütfen bize mesaj atarak söyleyin. Gösterin. Bu arada şunu söyleyeyim. Geçen hafta da verdik. Instagram'da bizi ekleyerek e, mesaj atanları ben yayından sonra yayınlıyorum.
Evet.
Yine bizim yayınımız esnasında bizi etiketleyerek atanları yine yayından sonra yayınlayacağım.
Peki.
E, şimdi devam edelim. Vaat yirmi ikideyiz.
İstanbul kentsel dönüşüm çerçevesinde her yıl yirmi bin konut yapacağım dedi Sayın İmamoğlu.
Hı hı.
beş yılda yüz bin konut yapacağım dedi. Deprem için işte yüz bin konut yapacağım dedi. AK Parti döneminde Kiptaş yılda dört bin konut yapıyordu. dört bin konut. Toplamda seksen bin tane konut yaptı AK Parti. seksen bin konut. Sayın İmamoğlu da dedi ki ben beş yılda yüz bin konut yapacağım dedi. Geçen yayında söyledik.
O rakamın üstüne çıkacağını vaat etti yani.
Geçen yayında da söyledik işte kaçakları falan da çıkınca yoksa dört yüz küsür tane yapmış şu anda konut olarak gözüküyor Sayın İmamoğlu iki buçuk yılda iki yüz altmış konut yapabilmiş aslında resmi olarak.
Hı hı.
Yani yüz bin, yüz bin konut iki yüz altmış.
Fark çok büyük. yüz bin konut vaadi, gerçekleşen iki yüz altmış diyorsun.
iki yüz altmış. Sayın İmamoğlu bence matematikten de kalmış sınıfta. Bunu söyleyerek devam edelim.
Devam edelim. Vaat yirmi üç.
Şimdi gelelim. Vaat yirmi üç. on tane ilçede dünya dilleri merkezleri açacaklar. Gençlere bu merkezlerde TOEFL, işte I E L T S kursları vereceğiz. İlk sınav ücretlerini İstanbul Büyükşehir Belediyesi ödeyecekmiş.
Hı hı.
Yani böyle bir uygulama yok. Gençler iyi izleyin. Ekrem abinizin vaatleri ama maalesef boş vaatler görüyorsunuz. Devam edelim. Vaat yirmi dört. on ilçede on adet gençlik merkezi kurarak gençleri sosyal hayata katılımı sağlayacaklarmış. Böyle bir çalışma yok. Yok.
Yani bakıyorum vaatler gerçekten çok yerinde. İstanbul halkı için çok faydalı. Gençler düşünülmüş, yaşlılar düşünülmüş, sosyal yardım düşünülmüş, konut düşünülmüş. Yani seçmenden oy alabileceğiniz her alan düşünülmüş.
Evet. Ama İstanbullular otobüslerini iterek götürüyorlar. Yani şu an durum bu.
Dilerim ki bir kısmı gerçekleşsin, bundan sonra gerçekleşsin. Ya da gerçekleştiğini iddia edenler varsa dediğiniz gibi onlar da sosyal medyadan bize yazabilirler. Biz buradan paylaşırız. Devam edelim. Vaat kaça geldik?
Devam edelim. Bizim yaptığımız araştırmacı televizyonculuk. Onlar hamasi nutuk akşama kadar. İftira, şu bu vesaire.
Hı hı.
Ama biz araştırıyoruz, yayına getiriyoruz. İzleyicimize şunu göstermek istiyorum. Yani bu belediyelerde böyle sıkıntılar var. Sizin oy verdiğiniz insanlar size bu vaatlerini gerçekleştirmemiş. Doğruyu görün demek istiyoruz. Yoksa yani şimdi Sayın İmamoğlu şurada otuz tane vaadi var. Geleceğiz yavaş yavaş. E bu vaatlerinden beş tanesini altı tanesini yapsa belki de alkışlayacaktık. Diyecektik ki İstanbul'a bunu kazandırdı. Tebrik ediyoruz ama maalesef yok. Duygu Hanım yok böyle bir şey. Devam edelim. Ne gösteriyorlar?
Devam edelim.
Rüzgarda motosikletleri otobüsler korudu diye bir e, video yayınlıyor. Bana göre günah almak istemiyorum.
Hı hı.
Ama bana göre o video da kurgu. Yani birazcık araştırılsa belki başka bir şey çıkabilir.
İnandırıcı görünmüyor.
Bence ben inandırıcı gelmiyor bana. Açık söyleyeyim. Devam edelim. Beylikdüzü Sultanbeyli arasında T E M otoyolu üzerinde megabüs projesi yapılacak denilmiş. Vaat yirmi beş. E, vatandaşlarımız maalesef bunu da yapamamış kendisi. Yok yani. Bununla ilgili çalışma yok.
Vaat yirmi altı.
Peki.
Evet. Gelelim.
Verdik.
beş yüz kilometrelik bisiklet yolu yapacağım demiş Sayın İmamoğlu. Bu konuda herhangi bir çalışma yok.
Sonuç kısmı çok kötü.
Sınıfta kalmış. Yani lisede, üniversitede olsa sınıfı tekrar okuturlar yani. Derler ki sen hepsinde kalmışsın yani bu kadar mı kötü derler derse yani. Hiçbirini yapmamış. Bakın dikkat ediyor musunuz? Devam edelim. Vaat yirmi yedi. Bunu geçen yayında söylemiştik. Açacağımız kırk doğumhane, yirmi yeni kadın sağlığı tarama merkezi ve on çocuk sağlığı merkezi ile sağlık alanındaki eksikler kapatılacak.
Evet, konuşmuştuk.
Sağlık alanındaki eksikleri kapatacaklarmış. Hiçbir çalışma yapmamışlar. Hastanenin yolunu yapmadılar, hatırlar mısınız? Sırf AK Parti yaptı diye hastanenin yolunu yapmadılar. Öyle bıraktılar. Devlet yaptı yolunu. Açılıştan önce yolu yapmadılar. Hani nerede Sayın İmamoğlu kırk doğumhane, yirmi tane kadın, kadın sağlığı e, tarama merkezi, on çocuk sağlık merkezi. Nerede bunlar?
Devam edelim.
Devam edelim.
Vaat yirmi sekiz.
Vaat yirmi sekiz. İstanbul'un dokuz yüz altmış bir mahallesinde kadınlar, çocuklar, yaşlılar ve gençler için mahalle evleri inşa edeceğiz.
Hı hı.
İçinde çok amaçlı bir salon olacak. Mahallenin ihtiyacına göre düğün, nişan, taziye, doğum günü kutlamaları, maç izleme gibi özel etkinliklere ev sahibi bu salonlarda yapılacak. <clears throat> Burada dört bin kişi istihdam sağlanacak. Hiç yok.
Sonuç bir tane bile açılmadı yazıyor sonuç kısmında.
Sıfır. Yok. Sayın İmamoğlu dokuz yüz altmış bir tane mahallede çocuklar, yaşlar, gençler için bu evler var yapacağım demişsiniz. Lütfen nerede bu evler söyler misiniz bize? Nerede bu evler? Sayın İmamoğlu kayak tatiline biraz az gidin. Birazcık Bodrum'da tatilinize az gidin. Tatil size yakışıyor biliyoruz ama lütfen bu vaatlerinizi gerçekleştirin. Hani İstanbullu'nun kaybedecek bir dakika vakti yoktu. Sizin hemen işlerin içine girmeniz gerekiyordu. Bu vaatlerin hiçbirini yapamamışsınız Sayın İmamoğlu.
Seçmen hizmet bekler aslında.
Bir dahaki dönem inşallah bunlar ve bunların daha fazlasını inanıyorum ben Cumhur İttifakı yapacak. Göreceksiniz inşallah.
İnşallah.
Evet, devam ediyoruz. İstanbul'un farklı semtlerinde vaat yirmi dokuz, on adet engelli gündüz bakım evi inşa edeceklermiş. Ne? on adet engelli gündüz bakım evi. Bu evler engellilerin her türlü özel ihtiyaçlarına uygun nitelikte olacak. Down sendromlu, otizmli, öğrenme güçlüğü çeken bireylere ve onların ailelerine özel öğrenme ve sosyalleşme köyü kuracağız. İstihdam sağlayacağız.
Şu anda bir tane açılmış. Bakın bu da bizi gösteriyor. Ben doğruyu da yazarım. Bir tane açmışlar. Sayın İmamoğlu, bu konuda sizi tebrik ediyorum. Bakın vaat yirmi dokuzdayız. on tane engelli gündüz evi açacağız demişsiniz. Bir tane açmışsınız, sizi tebrik ediyorum. Bak, bu kadar vaadin içinde. Bunu da söyleyerek devam edelim. Değil mi?
Umut var diyor yani bir, bir umut işte.
Umut? <laughs> Yani pek bir umut yok gibi.
En azından sonuç kısmında hiç yok yazmıyor.
Evet.
Çünkü diğer vaatlerde hiç yok yazıyordu.
Evet. İstanbul'un trafik çilesini azaltacağız. Çünkü alternatif yollar yapma.
Bu çok önemli bir sıkıntı İstanbul için. Bunun sonucunu merak ediyorum.
Artıyor şu anda. Trafik çilesi artıyor İstanbul'un. Bunu biliyorsunuz.
Ben İstanbul'da yaşayan biri olarak İstanbul'un trafik çilesini biliyorum gerçekten.
Allah gerçekten, ben de İstanbul'da yarı zamanlı yaşıyorum. Allah İstanbullulara sabır versin. Hakikaten trafik çilesi çok büyük bir çile, çok büyük bir sıkıntı.
Büyük bir zaman kaybı gerçekten.
Evet, yani AK Parti'nin yaptığı bu kadar yola, bu kadar metro hatlarına, tünel yollara rağmen hala İstanbul'da bir trafik sorunu var. Sayın İmamoğlu gelse bunun için bir çözüm üretecek diyeceğiz ama onun içinde yaptığı hiçbir şey yok. Görüyorsunuz yani.
Peki.
Metroda internet yapacağım dedi. O da bozuk çıktı. Yani ona gelmedik o konuya. Devam edelim. Vaat otuz bir. Tarım alanlarını koruyarak kırsal bölgeleri kalkındıracağız. Hiçbir çalışma yok. Sıfır.
Bu da güzel bir çalışma olurmuş gerçekleşse.
Metrobüste yeni bir dönem başlatacaklarmış. Bununla da alakalı bir çalışmaları yok. Yani bilmiyoruz bu yeni dönemi. Şu anda otuz iki tane vaat saydık Duygu Hanım.
Peki.
otuz iki tane vaat. Şöyle yayına şöyle gösterelim. Allah aşkına izleyicilerimize. Şu vaatlere bakın. otuz iki tane vaat. Her şey çok güzel olacak. İstanbul için bir dakika daha kaybedemem dedi. otuz iki tane vaatten yaptığı gördüğünüz bir tane yer açmış. Bir tane. Ya Allah'tan korkun ya. Bizim vatandaşımızı şunu unutmayın. Ee, insanlar şöyle düşünür. Ya nasıl olsa biz vatandaşa söyledik unutur. Hayır. Vatandaş hiçbir şey unutmaz. Vatandaş her şeyi bir yere yazar. İdeolojik tavırda olmayan, yani her kitlede vardır. Bu AK Parti içinde, M H P içinde, e, C H P içinde, İYİ Parti içinde. İdeolojik tavırların içerisinde olmayan kişiler bu icraatları mutlaka değerlendirecekler. Ona göre karar verecekler. Ben şundan dolayı üzülüyorum. Şu andaki Z kuşağı dediğimiz genç kardeşlerimizin beş senesi gitti. Ondan sonra gele- gelecek olan nesillerin beş yılı gitti. Niye? O trafik çilesiyle uğraşacaklar, bu sıkıntılarla uğraşacaklar. İşte bu merkezler açılsaydı, yapılsaydı bunların hiçbiri yapılamadı. beş yılları gitti.
Umarım Sayın İmamoğlu bu saatten sonra yani bir evde oturur, bir elini yüzünü yıkar, der ki ya iki sene de olsa şu İstanbul'a hizmet edeyim der. Bunu ümit ediyoruz. İki senesi daha kaybolmaz inşallah İstanbul.
Peki.
Evet.
Ee, aslında vaatlerin yerine gelmesi gerekiyor. Hangi parti tarafından verilirse verilsin seçmeni çok hafife almamak gerekir.
Evet.
Seçmen gerçekten takip eder, vaatlerin yerine gelip gelmediğine de bakar.
Şimdi
Mutlaka sözler tutulmalı diyoruz.
şimdi vatandaşa tabii daha demin dedik, Instagram'dan girin, yazı yazın dedik.
Evet.
Gönderdik arkadaşlar, şu anda içeriden de gönderiyorlar. Mesela Davut Bey söylemiş, bunlar ancak heykel açılışı yapar, başka açılış yapamaz demiş. Mesela yorumunu gösteriyoruz.
Hı hı.
Ee, Gül Yeşil Ceylan e, Hanım söylemiş. Silivri Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'ndan daha iyi çalışıyor demiş. Mesela İsmail Yılmaz demiş. Yaptığı tatil rezervasyonları bitmedi. Bitince de vaatleri yerine getirecekmiş. Tabii biterse demiş. Ee, Ferit Karataş söylemiş yine Instagram'dan. Ee, ya yaptı adam Sayın e, Gökçek Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı metroların fotoğraflarını koyup üstleniyor demiş. Ee, Ali Murat Kurt da demiş ki Reis İstanbul'a Ekrem İmamoğlu çok büyük hizmet yaptı. Mecidiyeköy Köprüsü'nün altına iki tane saksı koyup açılış yaptı demiş.
Hı hı.
Biz de bunları buradan söylemiş ve okumuş olalım.
Peki, gelen yorumlar böyle. Siz de okudunuz. Evet, aslında YouTube Osman Gökçek'ten de programımızı ve Osman Gökçek'in videolarını takip edebilirsiniz efendim diyelim.